Evet arkadaşlar, ardışık sayılarla ikinci dersimize başlayalım. Birinci sorumuz, Ayça elli altıdan başlayarak ileriye doğru altışar altışar sayıp iki basamaklı bir A B doğal sayısına ulaştıktan sonra elli altıdan ileriye doğru altışar altışar sayıyor ve iki basamaklı bir A B doğal sayısına varıyor. Sonra ulaştığı bu sayıdan geriye doğru beşer beşer sayarak on beş sayısına ulaşıyor. A B'den bu sefer arkadaşlar geriye doğru saymaya başlıyor. Beşer beşer geri geliyor. Ve bir yerde kime denk geliyormuş? on beşe. Diyor ki A artı B toplamı kaçtır? Buradaki püf nokta şu değil mi? on beşe geriye doğru beşer beşer sayarak gelebildiğine göre demek ki bu A B sayısı ne olmalı? beşin katı bir sayı olmalı. Öyleyse ben altmış sekiz, altı fazlası yetmiş dört, altı fazlası seksen, altı fazlası seksen altı, altı fazlası doksan iki, altı fazlası doksan sekiz desem daha da ileri gidemeyeceğime göre burada beşin katı olan tek sayı var. O da seksen. Dolayısıyla bu A B sayısı seksenmiştir. Buradan geriye beşer beşer saymıştır ve on beşe gelmiştir. Dolayısıyla sekiz artı sıfırdan A artı B sekiz yapar arkadaşlar. İlk sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktı. Geçelim ikinci soruya. İkinci sorumuzda diyor ki üç n eksi bir ile beş n artı üç sayıları yedinin katı olan yedinin katı olan ardışık çift sayılardır. N'in alabileceği değerler toplamı. Arkadaşlar şu sayıları unutun şimdi. Bana yedinin katı olan ve çift olan bir sayı söyleyin. İlk baş içinizden yedi ama çift değil dediniz. on dört geldi değil mi? Yani aslında yedinin katı ve çift demek on dördün katı olan bir sayı mı söyle demek. Peki on dördün katı diyelim ki on dördün K katı. Sonraki yine yedinin ve iki, yedinin katı ardışık çift sayıya varmak için kaç fazlasına gidersiniz? on dört fazlasına gidersiniz. on dört K artı on dört. Yani mesela on dörtten sonra yirmi sekiz, yirmi sekizden sonra kırk iki diye ilerlersiniz. Doğru mu arkadaşlar? Yani şunu demek istiyorum. Buradaki artış miktarı nedir arkadaşlar? on dörttür. Yani iki terim arasındaki farkın on dört olması lazım. Ancak üç n eksi bir mi daha önce geliyor yoksa beş n artı üç mü? Yani hangisi daha büyük bilmiyorum. Öyleyse ya üç n eksi birden beş n artı üçü çıkardığımda sonuç on dört gelmelidir. Çünkü aralarındaki fark on dört ama kimin kimden büyük olduğunu bilmiyorum. O zaman ya da arkadaşlar beş n artı üçten üç n eksi bir çıkarsa on dört olacaktır. İkisinden biridir.
Yani o zaman n'in alabileceği değerleri bulalım. Eksi içeri dağıtırsak üç n'den eksi beş n dedik. beş n'i çıkardık. Eksi iki n. Eksi birden üçü çıkardık. Eksi dört eşittir on dört. Dolayısıyla eksi iki n'i buraya, on dördü buraya aldığımda eksi on sekiz eşittir iki n, n eşittir eksi dokuz olabilir. Diğer bir ihtimal bu. beş n artı üçün üç n eksi birden büyük olması. Eksi içeri dağıttığımda beş n'den üç n çıktı. iki n üç eksi eksi birden artı bir dört yapar. iki n artı dört on dört ise iki n eşittir on, n eşittir beş elde edilir. Yani n'in alabileceği değerler toplamı eksi dokuz artı beşten eksi dört olur arkadaşlar. Öyleyse mesela burada şunu söyleyebiliriz yani hocam. Onu şunu mu demek istiyorsun? Mesela bir ardışık tek sayı ikilisi yazsak. Desek ki M ile N ardışık tek sayı. O zaman ardışık tek sayılar kaçar kaçar artıyor? İkişer ikişer. Şunu diyebilirsin. Ya M N'den iki fazladır ya da N M'den iki fazladır, değil mi? Mantıklı olan budur. Çünkü kimin büyük olduğunu bilmiyorum. Ama M büyük N dersem ve M eksi N, M ile N yine ardışık tek sayı dersem M N'den büyük olduğu için bu ihtimali alırım. İhtimal bire düşer. Büyüklük küçüklük ilişkisini biliyorsam. Bilmiyorsam iki ihtimal olacaktır. Burada da öyle oldu. üç n eksi bir mi büyük, beş n artı üç mü? Ardışık demek ne demekti zaten? Ee, aralarında ard arda gelen terimler arasındaki fark birbirine eşit olan bir sayı dizisinden de bahsettiğimizde ardışık sayı dizisi oluyordu. Özellikle bu konunun A Y T'deki dizilere, diziler konusunda çok faydası var arkadaşlar. Aritmetik dizide buradaki birçok şeyi kullanarak, kullanarak soruları tak tak çözebiliyorsunuz. Geçelim üçüncü soruya. üç ve dördü beraber çözelim. Üçüncü soruda önce üçü çözüp dörde geçelim daha doğrusu. Şimdi pür dikkatle üçü dinleyelim arkadaşlar. Ardışık on iki çift sayının toplamı iki yüz yetmiş altı olduğuna göre ilk sayı ile sonuncu sayının toplamı. Şimdi biz diyelim ki birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim gidiyoruz. on iki tane terim varmış. on iki çift sayı. Toplamları neymiş arkadaşlar bunların? Toplamları iki yüz yetmiş altı. Ardışık sayıların, not yazın arkadaşlar. Ardışık sayıların aritmetik ortalaması aritmetik ortalaması kime eşittir biliyor musunuz? Ortancaya eşittir. Ortanca sayıya. He, şimdi arkadaşlar on iki tane sayının ortancası bu sayılardan biri olmaz değil mi? Niye olmaz? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesini soluna, değil mi? altı tanesini neresine alacak? Sağına. on iki tane terimi ortalayacak. O yüzden bunlardan biri olamaz. Peki ortancayı nasıl bulabilirmişim? Ardışık sayılarda aritmetik orta direkt ortancaymış. Çok kral bir bilgi. Pekala ben bunu kullanayım. Toplam aritmetik orta nasıl bulunuyordu? Sayıların toplamını sayı adedine bölerek. Yani ortanca iki yüz yetmiş altı bölü on ikidir.
Peki sen şunu da biliyorsun. Aynı ortanca. Şimdi ilk sayıyla son sayı dedi ya. Neydi ortanca aynı zamanda? Ortanca sayı formülle nasıl buluyorduk? Son terim artı ilk terim bölü iki değil miydi? Bu formülü de biliyorsun. O zaman aritmetik orta dediğimiz bu iki yüz yetmiş altı bölü on iki aritmetik ortalama aynı zamanda ortancaya eşit olduğundan son terimle ilk terimin toplamının yarısıdır. Son artı ilk bölü ikidir. Peki iki yüz yetmiş altıyı on ikiye bölelim arkadaşlar. iki kere yirmi dört, üç otuz altı, üç kere. yirmi üç yapıyor. yirmi üç eşittir son artı ilk bölü iki. O zaman arkadaşlar iki kere yirmi üçten son terimle ilk terimin toplamı ne gelir? kırk altı gelir. Bak çok kral bir bilgi. Hiç sayıları bulmadan tak diye sonuca ulaştık. Notumuz neydi? Ardışık sayıların aritmetik ortalaması ortanca sayıdır. Bir de ortanca sayı formülünü biliyorduk. Dolayısıyla aritmetik ortayı son artı ilk bölü iki eşitleyince sonla ilkin toplamını elde ettik. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi ardışık on yedi çift sayının toplamı A olduğuna göre bu sayıların en büyüğü hangisidir? Şimdi yukarıdaki bilgiyi, şu ardışık sayıların aritmetik ortalaması ortanca eşittir bilgisini burada da kullanalım. on yedi tane birinci, ikinci, üçüncü gidiyorum arkadaşlar. on yedi tane terimden bir tanesi ortada değil mi? Geriye kaldı on altı tane. O zaman sekizi solunda, sekizi sağında. Yani tam dokuzuncu terim ortanca terimdir. on yedinci. Tam dokuzuncu bak sekiz tanesini soluna alıyor. sekiz tanesini sağına alıyor. Dolayısıyla tam ortada bu ortanca. Diyor ki on yedi tane çift sayının, ardışık on yedi tane çift sayının toplamı A. Bunların toplamı A. Peki bu sayıların en büyüğü hangisidir? Arkadaşlar bizim ortancayı ardışık sayılarda aritmetik ortadan bulabiliyor muyduk? Evet. Aynı şekilde burada o zaman sayıların toplamı bölü sayı adedi ortanca sayıyı verir. Hem orta, aritmetik orta hem ortanca sayı. Peki ortanca A bölü on yedi ise şimdi bak dokuzuncu sayıydı değil mi ortanca? dokuzuncu terim. Bundan sonra kaç tane daha terim var? sekiz tane öncesinde, sekiz tane sonrasında değil mi? Ortancadan sonra sekiz tane daha terim var. Peki ardışık çiftler kaçar kaçar artıyor? Arkadaşlar ikişer ikişer artmıyor mu? Ardışık çiftler. O zaman sen şöyle mi olacaksın? Buradan buraya geçerken iki artacaksın. Buradan buraya iki artacaksın. iki artacaksın. Kaç kere iki artacaksın? sekiz tane terim var. dokuzdan sonra. sekiz defa iki artacağım. O zaman arkadaşlar sekiz kere iki on altı mı? Yani ben ne olacak burada? on altıyı kime ekleyeceğim arkadaşlar? A bölü on yediye. Niye? Ortancanın üstüne tek tek ellerine de sayabilirsin. A bölü on yediye iki eklersin onuncu terim. iki daha eklersin dört olur. A bölü on yedi artı dört on birinci terim. Bu şekilde gittiğinde A bölü on yediye ortancaya sekiz defa iki yani on altı eklediğinde ortancayı elde edersin. Cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Bu kral bilgidir. Bunu kullanırsın yani. Bu işine yarar. Söyleyelim bunu. Sayı problemlerinde bazen mesela bir öğrenci bir önceki gün okuduğu sayfa sayısından beş sayfa okuyarak işte şu kadar günde kitabı bitiriyor gibi sorularda da işine yarar. Yani bu aritmetik orta ortanca sayı eşittir ardışık sayıların aritmetik ortası. Hatta yaş problemlerinde mesela eğer kardeşlerin yaşları ardışıksa orada da kullanılabiliyor. Evet, beşinci soruya geldik. Şimdi bu da geçenlerde bir öğrencimiz aslında sordu. Benim de aklıma gelmişti. Sonra dedim ki bunu teste de koyayım. Arkadaşlar bu tip sorularda şimdi x artı y'yi vermiş ya sana. Bak bir sürü sayı var. Diyor ki x bir artı iki artı üç artı dört nokta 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 n'e kadar. Y de diyor yedi, sekiz, dokuz, on diye birer birer n'e kadar. X ile y'yi toplasan oradan işte uzatsak olayları falan çok gerçekten dallanıp budaklanır. Ama bir Ali Cengiz oyunu yaparsak şöyle mesela X ile Y arasındaki farka odaklanalım. Madem toplam vermiş biz de farkı bulup oradan yola çıkalım. Hani X artı Y'yi biliyoruz üç yüz yirmi bir. X eksi Y'yi de bulursak taraf tarafa toplarız. Tak tak Y'ler gider. X'i direkt buluruz. Kestirme bir yol. yedi, sekiz, dokuz diye gidiyor değil mi? Bu X'in içinde bu kısım var. Yani şurası zaten Y değil mi? bir, yediden n'e kadarki kısım. Yani o zaman birden altıya kadarki kısım şurası X'te fazlalık. Yani ben X'ten Y'yi çıkartırsam yedi yediyi, sekiz sekizi, dokuz dokuzu, on onu, n n'i geriye kim kalır sadece X'ten Y'ye çıkınca? bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı. Bu da altı çarpı yedi bölü ikiden yirmi bir yapar. Yani x eksi y arkadaşlar yirmi birmiş. Taraf tarafa toplarsam iki x eşittir üç yüz kırk iki, x eşittir üç yüz kırk iki bölü ikiden yüz yetmiş bir yapar arkadaşlar. Pratik bir yoldur. Aradaki farka odaklandık. İkili ikili birbirini götürdü. yedi yediyi, sekiz sekizi, birden altıya kadarki toplamda yine n çarpı n artı bir bölü ikiden hızlıca buldum ve alt alta toplama yaptığımda x'e ulaştım.
Şimdi de altıncı soruya geldik. altıncı soruda A eksi B, B ve A artı B küçükten büyüğe doğru sıralanmış ardışık üç tam sayıdır diyor. Okey. A çarpı B kaçtır? Arkadaşlar bildiğin şeylere odaklan. Ardışık üç tam sayı kaçar kaçar artar bunlar? Birer birer artar değil mi? Buradan ilerleyebilirsin. Bir de kestirme bir yol öğrenmiştik az önce. Ortanca sayı burada belli B. O zaman ortancayı nasıl bulabiliriz? Neydi arkadaşlar? Aritmetik orta veya neydi ortanca sayının formülü? Son terim artı ilk terim bölü iki miydi? Peki son terim ne? A artı B. İlk terim A eksi B. Bunları toplar A artı B ile A eksi B ikiye bölersem ne buluyorum? B'ler gidiyor. iki A bölü ikiden A geliyor. Ortanca sayı B değil mi? O zaman demek ki ortanca sayı B A'ya eşit olmalı. Öyleyse A eksi B, B ve A artı B değil miydi terimler? Şuradaki ifadeyi yani A eşittir B ifadesini ben burada yerine koyayım arkadaşlar. B yerine A yazıyorum. Şimdi bakın A eksi A sıfır oldu. O zaman burada B var. Bir sonrakinde de A yerine B yerine A yazdığımda A artı A'dan iki A geliyor. Öyle değil mi? Yani ne olmuş oldu aslında? Zaten A B'ye eşit. Burada sıfırı buldum ya ilk terim. Sonraki zaten tam sayı nedir sıfırdan sonra? bir. Küçükten büyüğe sıralandığı için B bir olur. Sonra iki A'nın da iki olması gerektiği için A da bir olur. Zaten A B'ye eşitti. A çarpı B de buradan bir çarpı birden bir gelir. Yani bu sayılar aslında sıfır, bir, iki diye sıralanmış. Bize bunu vermedi de A eksi B, B ve A artı B dedi. Biz de ortanca formülünden yararlandık. Son artı ilk bölü ikiden. E, terimler de birer birer artıyor. O zaman sıfırdan sonra bir, birden sonra iki gelmeli. Olay bu şekilde arkadaşlar çözümlendi. Yedinci sorudayız. Diyor ki üç çarpı yedi artı dört çarpı on bir artı nokta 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 on üç çarpı kırk yedi toplamında her bir terimin birinci çarpanları, birinci çarpanları iki azaltılırsa toplam ne kadar azalır? Şimdi birinci çarpanlar, bakın burada üç kere yedi bir terim, birinci çarpanı üç. dört kere on bir bir terim, birinci çarpanı dört. Sonra on üç kere kırk yedi bir terim, birinci çarpanı on üç. Bunları iki azaltıyorum. Azaltayım. üç kere yedinin ilk terimini iki azaltırsam üçü bir kere yediye düşer. Artı dört kere on birdi. dördü iki azaltırsam iki kere on bire düşer. Sonraki işte beş kere on, beş kere kaç yapacak? Ee, kaç ekleyeceğiz oraya? yedi, on bir, dörder dörder artıyor. on beş olacak. Artı beş kere on beş. beşi iki azaltırsam üç kere on beş. Yani ben böyle ilerleyeceğim o zaman. En son ne olacak? on üç kere kırk yedi değil de on üçü iki azalt. on bir kere kırk yedi olacak. Tamam. O zaman arkadaşlar diyor ki toplam ne kadar azalır? Yani aradaki farkı soruyor bize, öyle mi? Aradaki farkı soruyor. Ben de o zaman şöyle yapıyorum. Yine muzipçe taraf tarafa çıkartma yapacağım. Tek tek bu toplamları bulacak halim yok. Şimdi çıkartırken üç kere yediden bir kere yedi. Yani aradaki fark ne kadar? iki kere yedi değil mi? üç kere yediden bir kere yedi çıkıyor. iki kere yedi. dört kere on birden iki kere on bir çıkıyor. iki tane on bir. Değil mi? Hocam yirmi iki yazsana bak. Bunları arkadaşlar böyle yazmamda bir amaç var. beş kere on beş, üç kere on beş. Aradaki fark iki kere on beş. O zaman böyle gittiğim takdirde on üç kere kırk yediden on bir kere kırk yedi çıkarsa iki kere kırk yedi kalır. Yani aslında bu kadar artmış değil mi arkadaşlar? iki kere kırk yedi artmış en sonuncu olarak. Dolayısıyla bu toplamı bulduğumda, yani iki kere yedi, iki kere on bir, iki kere on beş diye giden bu toplamı bulduğumda ifade aradaki fark ortaya çıkacak. İki parantezini alayım daha rahat bulmak için. Parantez içinde yedi artı on bir artı on beş nokta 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 artı kırk yediye kadar giderim. Bizim meşhur formüle gidelim şimdi. Neydi arkadaşlar? Terimler toplamını nasıl buluyorduk? Önce terim sayısını bulacağız. Terim sayısı formülü neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Peki son terim burada kırk yedi. İlk terimde yedi. kırk yediden yedi çıktı. kırk. Kaçar kaçar artıyor burası? Dörder dörder. kırk bölü dört artı bir. on, on, on bir daha on bir yaptı. Yani terim sayısı on bir. Peki ortancayı da bulalım. Çünkü terimler toplamı neydi? Terim sayısıyla ortancanın çarpımı. Ortancayı az önce söylemiştik. Son terim artı ilk terim bölü iki şeklinde bulunur. kırk yedi, yedi daha elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi. Yani arkadaşlar terim sayısı on bir, ortanca yirmi yedi. Demek ki burası on bir kere yirmi yedi toplamını veriyor. Başta da bir iki vardı. En, en başta yazmıştık onu iki parantezini alırken. Onu da unutmayalım. on bir kere yirmi yedi nedir? iki ile yediyi başa sona yaz. Ortaya da iki ile yedinin toplamı iki yüz doksan yedi. iki katı ne yapar iki yüz doksan yedinin? beş yüz seksen, beş yüz doksan dört yapar arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Bu kadar azalmıştır. beş yüz doksan dört. Güzel bir öğretici soru oldu. Ardışık sayılardaki e, kısmı kısa bir tekrar etmemizi sağladı. Bir formülasyon kısmı vardı. Evet. Anlaşılmayan noktalar varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın demeden bir tane daha sorumuz var. Geçelim arkadaşlar sekizinci soruya.
Evet. Şimdi sekizinci soruda ne diyor bu? Ne diyor bu? Bakalım. Siyah ve beyaz kareler kullanılarak şekildeki gibi bir süsleme yapılmıştır. Tamam. Bu süslemede toplam otuz yedi siyah kare bulunduğuna göre kaç beyaz kare vardır? Arkadaşlar böyle sorularda şimdi ardışıklığı yakalayacağız ama e, bu aslında yani bir tekrar etme, tekrardan durum problemine de dönüşebilir. Fakat bu çok öyle kompleks bir şey değil. Şimdi baktığın zaman şekillerin tekrar eden kısımlarına odaklanabilirsin. Veya siyah ve beyaz kare sayılarına bakacağız. Şimdi mesela şöyle bir şey yapayım ben. Yakaladığım yeri kapatacağım. Şu baştaki siyahı almayayım. O bir tek başına dursun. Sonrasına bir bakıyorum. İkili dörtlü şöyle alsam. Mesela nasıl alsam? Şuradaki ifadede mesela kaç tane siyah kaç tane beyaz var? İki siyah iki beyaz var. Peki sonraki dört diye bak. Şurada yine iki siyah iki beyaz var. Tamam. Sonrakine bakıyorum. Bu da iki siyah iki beyaz var. Oo güzel. Böyle gidiyor yani değil mi? En sonda da yine baktığımızda arkadaşlar şurada ne var? iki siyah iki beyaz. En sonda yine iki siyah iki beyaz. Sadece şu baştaki siyah fazlalık. Peki. Şimdi öyleyse burada biz şöyle bir yol gidelim. otuz yedi tane siyah kare var ya, bir tanesi şu baştaki. Değil mi? Yani geriye şurada en sona kadar kaç tane siyah kare kalıyor? otuz altı tane siyah kare var. O zaman arkadaşlar şöyle bir durum vardır. otuz altı tane siyah kare var ya, iki siyah iki beyaz diye gitmiyor mu zaten? Demek ki otuz altı tane siyah varsa otuz altı tane de beyaz kare bulunmak zorundadır. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıydı. Arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Cuma günü yani yarın iki dersimiz daha olacak. Bu haftayı altı dersle kapatmış olacağız. Yine ödev testlerinizi açıklamalardan edinebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.